Is there any pork?
Fish. No, no pork.
Pork yok diyor.
Ha, balığın ismi herhalde o ya.
No pork.
Denemek ister misin?
Deneyelim mi? E, istiyorsan bunu aç diye baş.
Dene.
One set fifty baht.
Başla abi, dene.
Sor bakayım, bir tane mi alıyorsun?
One set fifty.
Beş baht.
One set.
Beş.
One
Ne diyor?
Beş.
packet.
Beş baht değil mi ya?
One packet fifty baht.
Bir tanesi on beş.
Bir paketin de beş tane var.
Fifty.
elli mi?
How many?
on beş.
Seven.
On.
yedi tane varmış bir tane
Seven.
Tamam.
Yes.
şeyde elli.
Elli baht.
Okay.
elli bah mı?
Ha. Çok değil mi lan? Sen bir tane yiyeceğiz de şey yap ya. Bu ne?
Can we try one? No?
Üç tane.
Three.
Yeah.
Ben, ben denemeyeyim.
Video. Hayır, deneyeceksin.
Biliyorum, ben bundan yedim.
Tamam, bir daha dene.
Tamam, denerim.
Okay.
Üç tane dediniz değil mi? Three.
E, üç tane. Ben yiyebilir miyim acaba?
Ben Tayvan'dan geliyor.
อีกอันกูก็ คิด มึงเหมือน เดิ ม นี่นี่
İlk ben alayım bir tane. No. Ha.
Ha, sen alışıksın. Ha.
Thirty บาท Thirty.
Okay, how much? No no.
Thirty บาท One ten บาท
Otuz baht. Bu ne abi böyle?
Şimdi hep beraber deniyoruz. Hadi.
Hmm.
Balık gibi lan. Balık zaten balık tadı var.
Bu da dumpling değil bu arada.
Abi kötü bu ya.
Kadın yalan söyledi. Ben dumpling mi dedim? He he dedi.
Güzel mi?
เอานิ่มๆตัวให้เขากิน
Abi olsa da olur, olmasa da olur.
อร่อยใช่ไหมล่ะมึง
Karın doyurma.
Valla ben tüküreceğim bunu.
Ama tartar sos gibi bir şey olsa gider ha.
Kanka yiyeceğim mi?
Evet, ben bunu zor yerim.
Ben tüküreceğim bunu. Abi. <clears throat> Oo, çok kötü. <clears throat> Tadı çok kötü. Tükürdüm. Tükürdüm yani, ne yapayım. Hatta herkes attı ama bir tek ben tükürdüm. Çok kötüydü.
Şu tarafı deneme bak, o taraf soğuk gibi.
Aynen. Orada biraz daha işlek şu taraf. Şimdi denemeye devam ediyoruz. Ama siz de olmasanız var ya, hayatta denemezdim. Zaten ben böyle denerken dedim ki yanıma birilerini bulursam öyle denerim. Yoksa mümkün değil.
Ben hepsini, bu, bugün hepsini deneyeceğiz.
Kanka bir de akrep bulursak sen çok güzel olacak.
Bugün hepsini deneyeceğiz.
Şurada ne var? Gel gel. Burada da bir şeyler var. Aa, bu da vardı. Gel şunu deneyelim ya.
Kanka olmayan bir şey deneyeyim. Hani bilmiyorum.
Ben bunu bilmiyorum ki.
Bu ne?
Ya bunun içinde
Muz mu var? Yok. Ne bu? Krep.
şurada yazıyor bak. Şunlar ne?
He. Bu.
Domuz mu?
Is there any rice?
Ama beyaz bir şey var.
Rice. Ama şimdi nereden al? He diyecek. Yine evet diyecek.
Hayır.
Abi direkt veriyor ya.
Domuz var mı hepsi içinde?
Tam seçebilirsin işte.
Ha, seçiyoruz.
Ha, şu yengeç değil mi?
Evet.
Abi İngilizcemi görüyorsunuz bak.
Krep. Hadi üç tane, bir tane alalım.
Kanka chicken yok mu ya?
Şu ne? Ha, yengeç yine.
Tamam yengeç, yengeç diye alalım ya.
Yengeçliği alalım. Aynen.
Bak abla şu.
One.
Okay, one.
One.
เออ rice no
Ha?
Sos mu dedi?
rice
Fries.
Lime şey.
Rice.
rice
Ha, rice istiyorsun.
no.
İstiyorsunuz mu? Pilav.
No ya.
Lan zaten pilav değil mi bu?
No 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 no.
<laughs> Bok da çıkabilir. <laughs> Tamam, ben veririm ya.
Dur. Bu tamam bunu ben.
Okay, no.
No rice.
No rice.
No.
No no ablacığım, ondan ver be. Bak bu videoları mesela keseceğim. Bunlar beni çok uğraştıracak.
Crab.
Bunlar beni uğraştırır. Buraları keseceğim.
Çoğu da kesmene gerek yok ya.
Kanka video uzuyor.
Bu ne şimdi?
Ha.
Allah Allah.
Ay anasını avradını ya.
Al abla.
One.
Van.
Hmm.
Hacı bunun ne olduğunu biliyor musunuz siz?
Kanka o ne biliyor musun? Yengeç. Yani yengeci ye ye, kaşıkla ye.
Bu kaşığı ne yapacağım ben?
Elle de yiyebilirsin. Fark etmez benim için siz.
Dur paramızı alalım bir. Kaç para? yetmiş beş. yirmi, yirmi beş watt.
Buna ne kadar verdik ya biz?
yirmi beş.
yirmi beş baht. Buna ne kadar verdik?
Tamam.
Buna sıfır yetmiş sent falan.
Kaşığı anlamadım.
Kanka dur gel şöyle dene bakayım.
Kaşığını anlamadım.
Oo sen bayağı asıldın ona. Sen neler diyeceksin kanka? At, at abi ağzına.
Sıcak ya.
Yumurta gibi ya.
Çok sıcak.
Fazla mı abartıyorsun? İçinde ne var ki?
Bence yumurtalı bir şeydir.
Yengeç, yumurta. Maşallah vallahi. At be kardeşim, sen tamamsın ya Metin. Metin yer ya, sen sokak lezzetlerine alışıksın. Pelin'cim bir de sen dener misin?
Allah.
Benim beğenme ihtimalimi.
Ben sana söyleyeyim Allah belamı versin. <coughs> Denemeyin. Allah Allah.
Abi dur be. Ya oğlum tam yiyecekti, ne yapıyorsun ya? Pelin'cim. Az kopar ya. Güzel koktu lan.
Çok acı.
Güzel mi?
Ya yenir ya.
Kanka tutsana bir de ben yiyeyim.
Ha limon olsa çok güzel. Yemin ederim limonlu.
Yenir ya bu. Güzel ya bu.
Acı, acı sadece, çok acı.
Sadece çok acı, biraz kalsana. Sadece çok yenir ya. Ama lan çok acı.
<laughs>
Oo, zaman geçti daha da acılaşıyor.
Evet. Bir lokma.
Bir de yengeç tadı sonradan geliyor değil mi?
Ama dediğin gibi bir limon.
Limon lazım buna.
Yengeç tadı mı var bunda?
Biraz bekle. <laughs>
Vallahi yengeç. Ben şu an acıdan başka bir şey almıyorum. Muhtemelen acı diye böyle ama yenir baba, bu güzel. Hatta bu, bundan iki tane falan alsan, bir de içecek alsan doyabilirsin. Ne yapıyor? İki buçuk dolar, iki, iki dolar bile yapmıyor. Aynen bu yenir. Abi şimdi akrebe düştük.
Akrebe düştük. Ulan bu nasıl böcek? Ay. Bak kurt var abi burada. Burada mavi akrep var. Mavi mi onun rengi? Bunlar da öyle ya. Vallahi üstündeki şeyle mi alakalı mı? Of of of. Bu ne lan? Şu tırtıl mı oluyordu? Kırk ayak mı oluyordu? Allah bunu.
Şöyle bir ifadem.
Yani şimdi Metin akrebi deneyecek. Kanka akrebi mi deneyeceksin?
Kanka ne yapalım? Biz şey, ne yapalım biliyor musun?
Yokuş yapma abi.
O, o çok büyük bildiğin.
Tamam kolunu bacağını ye.
Bak küç küçüklerden başlayayım yiyeceksen. Tamam mı? Bu videoda kaydı sorumlu sana ait.
Tamam hadi ufaklardan başla. Beğenirsen akrebe geç. Ya da akrepten başla, ondan sonra hepsini yersin.
Ondan sonra yiyemem gibi geliyor. Allah'ını seversen şu böceği göstersene.
<laughs> Kanka eleme ya.
Serçe gibi.
Gösterdim, çok büyük ya. İnanılmaz büyük.
Serçe.
Abi akrepler de çok büyük ama.
No no.
Vallahi Metin deneyecek, bak şimdi göstereyim size. Dur şuradan vereyim. Bir tane şöyle kurt, bir tane küçük, bir tane böyle şey çekirge.
Ne ne? Çekirge.
Bu ne? Bilmiyorum bunu. O da çekirge çeşidi işte. Şimdi abi neyi deniyorsun? Metin.
Şunu
Kurdu mu deneyeceğim? Evet, ince kurdu deneyecek abi. Metin.
Şu suyu açar mısın ya?
Ver kardeşim, ben suyu açarım. Sen ver bana. Elimde kamerayla bile açarım suyu.
Atıyor.
<clears throat> At. Çok tutulma bence, devam et.
Güzel lan.
Nasıl abi tadı? Ciddi olamazsın.
Vallahi güzel. Biranın yanında on numara gider.
Çerez gibi.
Yemin ederim sana on numara gider.
Tamam abi, hızını aldı.
Onu sevdim.
Zehri aldı. Büyünü mü atacaksın şimdi?
Ama şu o kurttan gidiyorum kanka.
Tamam et, kurttan devam et abi.
Buna ne? Gözüm özü hiçbir şey yok, ağzı yok.
Şöyle gel. Aynen şöyle biraz daha iyi görünüyor. Sen ne yapacaksın gözünü abi, ye. Bana bak bana.
Bu da okey.
Ne diyorsun oğlum ya?
Bu da okey. Ben bunu ye, biranın yanında çerez gibi ver yerim.
Vay anasını ya. Sıra.
Ama bunun kıl şeyi o.
Kanka sen halledersin. Kılın tüyünü boş ver. Altından, kıçından ye onu.
Bacaktan. İçi boş, hiçbir şey yok bunun.
Tadı nasıl? Yani neye benziyor tadı?
Hiçbir tadı yok.
Hiçbir tadı yok.
Sadece kızartılmış bir tat, tatlımsı geliyor o kadar.
Ha, yan, yanmış bir şey.
Yani
Kanka şu an hangi öbür yengeç şey, şeyi?
ne olduğunu bilmiyorum bunu.
Aynen.
Şunu bir tutar mısın? Şunu tut tut.
Ver ver ben tutayım.
Korkma ya. Bacaklarını alacağım. Bacakları ağzımda huylandırdı.
Oo kanka. Tamam kardeşim al.
Hepsini attın mı ağzına? Ulan helal olsun be.
Bir şey söyleyeyim mi gerçekten?
Söyle abi, yorumlarını bekliyoruz.
Hepsi, hepsi aynı tada sahip.
Kanka evet, en büyüğünü, en büyüğünü na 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 na.
Sana ya. Combo.
Baba halledersin sen ya.
Bunu harbi baksana şu an.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak, gerçek protein, gerçek lezzet budur. Şu an abi kolları bacakları belki daha lezzetlidir.
Abi. Ay ay bak ağzımda şey oluyor. Değişik bir böyle sürtüyor. <coughs>
Evet abi.
Hakan abi.
Lan hepsini mi attın? Oo, kütür kütür yiyor ha.
Yanmış tavuk gibi. Mangalda yanmış tavuk gibi.
O kadar.
Evet yani fazla pişirme.
Bu biraz etli herhalde.
Ekle. Yok lan hoşuma gitti hepsi.
Akrep deneyeceğim mi?
Yemin ederim sana hoşuma gitti.
Güzel mi? Alayım mı sana bir kase?
Akşam bira içerken.
<laughs> Çok abartmayalım ha.
<laughs> Abartmayalım.
Aynen. Kanka şunu da ablama ver atsın. Okey. How much?
Twenty
Abi hepsine yirmi, yirmi baht.
İyiyim ben.
หกสิบค่ะ
Abi hepsine yirmi baht verdik. Kapın kap.
อันนี้ หกสิบอันนี้สองร้อยอันนี้สี่สิบรวม
Ya ne midesiz adamsın be. Vallahi sen nasıl yedin onları? Iy.
Akrep alıyorsunuz mu? Akrebi de yiyeyim.
Yiyeceğim mi?
Yiyeceğim lan.
Gel lan sana akrep alayım gel.
Alın akrebi de yiyeceğim.
Gel sana akrep alacağım. Tamam, Metin hızını alamadı, akrebi deneyecek. Ya, hayır kanka onları ye.
Oğlum
Hayır hayır.
bu yenmez ki.
Yenir abi, yapma. Oğlum onları yeniyor ya, saçmalama. Lan bir anlamı yok.
O zaman ben gö götünden başlayacağım ya.
Olmaz. Hayır bacağını da yiyeceğim.
Ha.
Hadi herkes seni izliyor.
Aynen kanka, herkes seni izliyor. Hadi.
Ay yiyorum ya.
Oğlum sen var ya, helal olsun sana be.
Bu.
Kanka içme, devam et. İçme, ağzının tadı bozulmasın. <laughs>
Kötü tadı gelmeye başladı.
Yok devam et. <clears throat> Metin.
Bunlar yenmez.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Onları da ye. Lan ye onları da.
Oğlum sert sert. Neyini yiyeyim? Sert.
Bir dene abi. Bekle dur. Onları bir mideye indir. Bir anda at ağzına onu. Kardeşim dişlerin kaç ton basıyor biliyor musun? Kaç ton basıyordu? Dişler iki yüz kilo mu ne basıyor galiba?
Neye basıyor gördün mü?
Basıyor basıyor.
Yenmez bu.
Onu mu kıramayacaksın?
Baksana çok sert oğlum bu.
Kanka birini atsana birini.
Şuna baksana.
Abi birini atsana. Yediler çünkü.
Ha?
Kırılmıyor oğlum yani. Kırılmıyor yani.
Tamam, kırılmıyorsa bırak, tamam. Vallahi kanka helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun sana ya. Kanka orada peçete var. Peçete falan da al da. Evet kanka. <clears throat> Akrep yorumlarını alabilir miyiz?
Kanka ilk başta bir şey anlaşılmıyor ama sonra hala ağzımda bitiremedim.
Tamam.
Gideceğim diye tüküremiyorum. Herkes bakıyor.
Ha, tamam, suyu iç abi. Vallahi süpersin ya. Peki arkadaşlara öneriyor musun?
Öneriyorum şu anda zaten test etsinler diye.
Ha, test edecek. Vay vay vay.
Abi deneyin. Gelin deneyin. İçinizde kalmasın yani. Gerçekten kalmasın.
Pelincim, bir akrep de sana ısmarlayayım mı? Bir tane ya.
Bak abi, abi aldı bak şimdi.
Küçüklerden. Kim aldı?
Excuse me, nice. Nice.
It's good?
Yeah, yeah.
Kanka.
Barbecue.
Kanka bak sos mos at. Sana yaptım, öyle bir şey atmadı.
Ben sosisten sade.
Ya sen manyaksın ya. Abi arkadaş da deneyecek şimdi. Hatta dur o tarafa gideyim, onu da çekeyim ya. Bak bacağını yedi bak. Sen yemedin bacağını, bacağını yedi.
Abi bir diş, dişimi kıracak o.
Oo. Good good.
Ben vallahi normal hiçbir şey yok ya.
Kanka senden daha iyi götürüyor ha. Beğendi. Good.
<laughs> Yok abi bir şey.
Yo fifty baht.
Ha tamam okey.
Okey okey. Okey okey.
I mean, it's not, it's not good, but it's not, not terrible.
Good.
Like you wouldn't want to buy and do it again.
O tırnağı.
You will never feel full, right?
No, no, not with this.
<laughs> Full test.
Adam kütür kütür götürdü ya.
Oh, I'm not eating the rest of it.
Abi şimdi ne yiyoruz?
Bunu değil, bunu değil tabii.
Şimdi kankam ben de yiyeceğim. Şimdi ee, ahtapot yiyoruz.
Hayır şunu bir göstersene. Bak acıya bak.
Kanka o, o var ya adamı bitirir. Şöyle ahtapotumuzu attı abi. Şurada sosa batırdı, çevirdi. Ahtapotumuzu attı. Bir tane ahtapot ne kadardı?
otuz beş bak.
bir dolar. Bir tane ahtapot bir dolar. Yani deneyeceğiz bakalım.
Evet abi şöyle de bir tane tatlı var. Ya yemin ederim bu bile kötü. Bak yemin ediyorum size.
Harbi mi?
Vallahi yani yenir. Ama yani şey yok ki.
Küçük parça kopar.
Kopar kanka. Sen akrep yemiş adamsın ya.
Ya.
He? Yok be, nesi güzel bunun.
Bu ne ya?
Hiçbir şey yok. Tatlı diyor. Nerede bunun tadı?
Tat, tat yok ki, tatlı tat.
Şu, şu meyve suyu, şu meyve suyu daha tatlı.
Tatlı da tat, tat yok.
Ha.
Yemeyeceğim ya. Ay ne cinsi?
Yolda gelirken ben cinsim diyorum. Şöyle tuktuğumuza da indik. Tuktuğumuza da sıkıştık. Pelin ilk defa biniyor. Metin.
Benim ikinci bu yani ikinci.
Evet benim de dört beş falan oldu. Ben bilmem ne.